Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, ne almak istersiniz?
Biz abur cubur istedik.
Öyle mi? Arkadaşlarınızla abur cubur mu yiyeceksiniz?
Evet.
Öyle mi? Çok güzel. O nedir? Çanta mı getirdiniz? Onun içine mi dolduracaksınız?
Evet. Ama bizim sepetimiz yok. Sadece tam çantamız var.
Sepet yerine çantaya koyacaksınız. Tabii o da olur. Neden olmasın? Tişörtünüz de çok güzelmiş.
Kepçeler.
Kepçeli mi?
Aha.
Aa, nelerden alıyorsunuz?
Bir de
Kinder.
bir de hı.
Sürpriz yumurta. O da Ozmo mu?
Hı hı.
Bakın böyle ayıcıklı Ozmolar da var. Bunlar da çok güzel.
Onlardan da alacağım.
O neydi? Jelibon da mı aldınız? Bir saniye ben hesaplayayım onları.
Ha. Bunlar kaç para?
Onlar mı? Üç buçuk lira onlar.
Ha. Bu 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 kaç çubuk?
Bonibonlarımız var. İsterseniz bonibon da alabilirsiniz. Bu mu? Bu da beş lira.
Ha.
Paranız yetiyor mu onları almak için?
İyi. Şey, az paramız var.
Öyle mi? Tamam.
Şundan da alabilir miyim?
Hangisinden? Olur tabii. O da çok lezzetli.
Evet. Ama bak burada acılı.
Acılı mı? Acılı sever misiniz?
Aha. Yok.
Tamam. O zaman başka birine verirsiniz onu da.
O zaman
Şöyle jelibonumuz var.
şunu alayım bari ya.
Evet, karpuzlu. Önce ekşi, sonra tatlı.
Ondan hayır, bunu mu al?
Petitolar da çok güzel. Alın alın, onlar da çok güzel.
Bunu mu alsam, bunu mu alsam?
Hepsini alın bence.
Ama par.
Hepsi olsun, daha sonra verirsiniz.
Tamam.
Olur mu?
Tamam. Daha sonra verebiliriz.
Evet. Bence bonibon da almalısınız. Onlar da çok leziz.
O zaman bir tane alsam.
Tamam, olur. Arkadaşlarınızla birlikte yersiniz o zaman, olur mu?
Tamam, iki tane alayım o zaman.
Tamam, siz bilirsiniz.
Ha şu
Halleylerimiz var, Coco Pops var.
şey bu benim para şey benim o kadar param yok.
Smart var.
Ama artık yeter bu kadar ya.
Öyle mi? Tamam. İsterseniz ben yardımcı olayım size.
Tamam.
Hı. Tutun, çekin siz hadi. Evet. Tamam, iyicene kapatalım.
Siz bana yardım edebilir misiniz? Belki.
Tabii ederim, neden etmeyeyim?
Tamam.
Hoşça kalın. Yine bekleriz.
Tamam.
Görüşürüz.